Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere 2024'te alım gücünü korumak isteyen yatırımcı için son uyarı niteliğindeki videoyu çekiyorum. Burada aslında uyarıdan kastım aşağıda birkaç tane temel makro analiz verisini yorumlayacağız. Buradan çıkarımlarımızı yapacağız ve ben daha çok sizlere bu yorumlanan analizleri gerçekleşen verilerin bizim 2024 içerisinde para kazanmak ve alım gücümüzü korumak için nasıl kullanılabileceğini anlatacağım. Burası çok önemli. ABD'den örnek almaya çalışacağız. Onları bir seneden geriden takip ettiğimizin senaryolarında yine birlikte konuşacağız. Oldukça dolu doluya olan bir video olacak. 2024'te alım gücümüzü korumak için ne yapmalıyız? Bunu birlikte inceleyeceğiz ve akabinde de hangi yatırım enstrümanlarıyla sepet yapmamız daha sağlıklı olabilecek? Bunları da detaylıca inceleyeceğiz. Oldukça önemli bir video olduğunu ve piyasayı, konjöktürü, genel bakış açısını, uzaktan baktığımızda piyasada neler olabileceğini görmek isteyenler için mutlaka sonuna kadar izlemelerini tavsiye ederim. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra video içerik eğitimler için de katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi burada yıldızlı olarak analizlerimizden çıkarttığımız noktayı söylemem gerekiyor. Yüksek faiz ortamı ve küresel gerginlik ortamında doğru ve bilinçli yatırım yapmak çok zordur. Çünkü burada yatırım enstrümanlarının birçoğu kısır senaryo içerisine girer ve biz burada para kaybetme döneminde olabiliriz. O yüzden bizim doğru ve altını çizerek söylüyorum bilinçli yatırım yapmak zorundayız. Lokal ve global enflasyonun hakim olduğu dönemlerdeki gibi ne alsam kazanırım dönemi yoktur ve olamaz. Çünkü lokalde, yani ülkemizin içinde ve globalde de bununla birlikte ilerleyen bir enflasyon sarmalı vardı geçtiğimiz 2-2,5 sene. Burada altın alsak da, emtia ürünü alsak da, araba alsak da, ev alsak da, hisse senedi alsak da, tuvalet kağıdı alsak da, meyve alsak da para kazanıyorduk ve kazanmaya devam ediyorduk. Fakat şu anda öyle bir dönem yok. Bu yüzden ince eleyip sık dokuyup en iyi sepeti oluşturmayanlar ciddi sorunlar yaşayacaklar. Her an yine yeni bir patlak ile bir enflasyon sarmalına girebiliriz. Bizim bu sarmala Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yatırımcıları olarak iyi bir sepetle yakalanmamız lazım. O yüzden bugün bu sepeti birlikte konuşacağız. Şimdi öncelikle birinci maddeyi söyleyeceğim. Bu biraz daha bizim ilgilendiğimiz yatırım araçlarından, yatırım enstrümanlarından dışarıda bir şeydir. Nedir o? Mülk almak için Aralık, Ocak, Şubat iyi zamanlardır diyerek bu ilk maddeye başlıyorum. Yani ilk maddemiz aslında mülk alma kısmı. Burada ev olabilir, araba olabilir, arsa olabilir, tarla olabilir, dükkan olabilir, traktör olabilir. Ne almak istiyorsanız, yani mülk olarak almak istediğiniz bir şey varsa bu zamanlar iyi zamanlardır. Tekrar söylediğim gibi Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayları dönemsel olarak buralar daha uygun zamanlardır. Şimdi biraz daha baktığımızda kışın emlak piyasasının daha ucuzladığını görece gördüğümüz için Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ın değerlendirilmesi iyi olabilir. Biraz daha o faiz etkisiyle birlikte durağanlığın artmasını bekliyorsak belki Nisan ayları bizim için daha sağlıklı olabilir ama şunu söylemek lazım. Hatta şu an bulunduğumuz dönem Kasım'ı bir ay pas geçmiş olalım. Aralık'la Nisan arası mülk almak için gayet uygun zamanlardır diyorum. Enflasyon döneminde kazanılan para ile Durgunluk zamanında mal alınır. Bu önemli bir senaryodur aslında. Özellikle de cash olduğu için bu güçlü taraf siz olmuş oluyorsunuz. Yani ne demek istiyorum cash olmaktan kastımız? Şurada bir grafikle göstereceğim. O yüzden grafiği biraz da geriye doğru alıyorum birazdan. Şimdi cash olduğu zaman şu. Bir kere şu anda mülk piyasası diyelim biz bunlara genellikle ama emlak piyasası ve araç piyasası başta olmak üzere burada bir durgunluk söz konusu. Yani şu anda satışlar çok düşmüş durumda ve sizin elinizde kredisiz alabileceğiniz kadar cash paranız, nakit paranız bulunuyorsa o zaman gidip istediğiniz daireye, istediğiniz dükkana, istediğiniz tarlaya siz fiyatla gidebiliyorsunuz. Çünkü satıcı şunu biliyor ki öncelikle veya satıcının emlakçısı, eğer ben burada satışımı yapmazsam bir sene boyunca neredeyse satış yapamayacağım. Ve ben eğer bir sene boyunca satış yapamazsam adamın parası %50 civarında minimum artacak. Çünkü neden? Faizler şu an %50 boyutunda. Yani siz almak istediğiniz 1 milyon liralık veya 10 milyon liralık bir evi şu an aldığınız zaman muhtemelen seneye bu zamana kadar %10-15 kadar değer kazanabilir. Çünkü yüksek faiz ortamındasınız. Ama bankaya koyduğunuzda paranız %50 civarında bir para kazancına gidebilir. Şimdi bunu bildiği için satıcı da siz elinizde de cash para olduğu için çok daha düşük fiyatlardan teklif vererek daha düşük fiyatlardan satın alma işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burası çok önemli bir nokta bir kere. Peki hocam artmayacaksa biz paramızı faizde tutmak yerine neden mülke bağlayabiliriz? Çünkü dediğim gibi fırsat ve ucuz alım yapabiliyorsunuz. Önemli olan zaten bizim aldığımız yatırım enstrümanının hemen yükselmesi değildir. Doğru ve bilinçli yatırımda yatırım enstrümanını aldıktan sonra belli bir miktar orada seyretmesini, sonra doğru zaman geldiğinde yukarı doğru hareket etmesini isteriz. Bu önemli hususlardan bir tanesidir. Eğer zamanlamayı çok iyi planlayabilirseniz asıl önemli olan nokta yüksek faizlerin bitmeye ramak kaldığı noktada mülk alımı en doğru zamanlamadır ama genelde bu zamanlamayı tam olarak bilemeyeceğimiz veya tahminleyemeyeceğimiz için doğru zamanı bulabilmek için uygun mal arayışına başlamakta fayda vardır diyorum ilk maddemiz için. Burada da şunu çok iyi görmemiz lazım. Pandemi düşüşüyle birlikte hatırlarsanız endeksler 700-800 puanlardaydı. Bugün baktığımız zaman 8000 puanlarda. Yani biz pandemi ve sonrasında borsadan zaten aşağı yukarı 10 katlık bir getiri elde ettik. O zamanlar emekli ikramiyesi ufak kalan miraslarıyla 300, 400, 500 bin liralık bir birikimle borsaya giren çok yakın çevremde de insanlar oldu. Bugün o paralar 3, 4, 5, 6 milyonlar mertebesinde. Şimdi artık o parayı realize edip oturmak istediğiniz veya yatırımlık almak istediğiniz, çocuğunuza bırakmak için almak istediğiniz mülkler için uygun zamandır diyebiliyorum bu yüzden. Şimdi gelelim diğer maddelerimize. Yani asıl bizi ilgilendiren yatırımın yatırım olduğu yatırım enstrümanlarını birlikte bir incelemeye başlayalım. Yani yatırım aracında kalmak isteyenler için konuşalım. Burası bizim daha uzmanlık alanımız, daha fazla ilgileneceğimiz kısım. Şimdi öncelikle şu analizi bir yapalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir analizini yapalım. Bildiğiniz gibi biz ABD'yi bir sene geriden takip ettiğimizi daha önceki videolarda da çokça söylemiştik. Neydi bu? Hepimizin ortak yaşadığı 2020 Mart ayındaki pandemi serüveniyle başladı. Pandemi çıktı, para basıldı, İnsanlara yardım yapıldı ve bu da enflasyonu tetikledi. Demek ki pandemi çıktı, enflasyon tetiklendi. Akabinde faiz arttırımı yaptı Amerika. Sonra düşük enflasyon gerçekleşmeye başladı. Düşük enflasyon olmaya başlayınca faizler biraz sabit tutuldu ve sonrasında tam manasıyla artık enflasyon kontrol altına alınacak ve ardından faiz arttırımı söz konusu olacak. Şimdi ABD için baktığımız zaman bu senaryonun, yani pandemi, enflasyon, faiz arttırımı, Ortalama düşük enflasyon, sabit faiz, enflasyon kontrol ve sabit faiz azaltımı. Bu serüvene baktığımızda ki ekranda da bu yazacak zaten ben videoyu gösterirken siz ok işaretleriyle takip edebileceksiniz. ABD artık burada sonlara doğru gitti. Sonlara doğru gitmesi yani artık enflasyonu kontrol altına alması ve faiz arttırımı serüvenlerinin önümüzdeki süreçte başladığını göreceğiz. Demek ki burada böyle bir durum söz konusuyken ve dolar da yukarı hareketini sürdürürken ve sürdürmeye de devam edecekken ABD borsaları uygun fiyatlardan toplanmak için çok güzel yerlerdedir diyebiliyorum bu yüzden. Çünkü neden? Faiz arttırımı artık tersine dönüp faiz azaltımı noktasına gelmeye başladığı zaman bu zirveden takır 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 düşen Amerikan borsası ne yapacak? Yukarı doğru ivmelenmeye başlayacak. Aynı zamanda dolar da buna iştirak eder, yukarı doğru hareket ederse ki görünen köyde odur. O zaman biz hem borsa tarafından yani yabancı hisse senedi tarafından hem de dolar tarafından para kazanarak iki katlık bir kazancı elde etmiş olacağız. Daha önceki birçok destek noktamız vardı. 4200'ler seviyesi, aşağıda 4137'ler seviyesi. Bugün baktığımızda zaten S&P 500'ün dipten aşağı yukarı %4,5-5 kadar bir yükseliş gerçekleştirdiğini gördük. O yüzden her zaman söylediğim gibi düşüşlerde kademe atmak çok sağlıklıdır. Mesela şu düşüşte biz burada 4230'lara bir destek koymuştuk. Buralar uygun demiştik. Buradaki daha aşağı sallanışlarda 4150'ler bizim için sağlıklı demiştik. Buralardan kademe kademe alacağız. Yani buradan daha aşağı gidebilir miydi? 4000'lere giderdi. Oradan bir kademe daha alırdık. Sonuçta piyasanın bize verdiği ufuk, piyasanın bize açtığı o yolda yabancı hisse senetlerinin artık enflasyon iyice kontrol altına alınmaya başladıktan sonra faiz azaltımı serüvenine geçeceğini bildiğimiz için enflasyon da bu noktada kontrol olduğu için aslında faiz arttırımları azaltıma geri dönüyor. Yani pandemideki serüvenin bir cycle daha döndüğünü, başa sardığını düşünün. Çok basit bir şekilde. Pandemi olmadan önce nasıl Amerika'daki faiz oranları düşüktü? Yine aynı serüvene geri dönülüyor aslında. Burada ne olacak? Yabancı hisse senetleri yukarı doğru hareket edecek. Dolarımız bizim yukarı doğru gidiyor mu? Gidiyor. Gitmeye de devam edecek gibi gözüküyor mu? Gözüküyor. O zaman yabancı hisse senetleri burada önemli bir ağırlığa sahiptir. Önemli bir noktaya sahiptir diyorum. İkinci noktaya baktığımız zaman burada karşımıza BIST çıkıyor. Ben yine Amerika hisse senetleri tarafında teknoloji hisse senetlerinde ağırlıklı olmanızın daha sağlıklı olacağını da düşünüyorum. Bunu da yine kayıt dışı bir bilgi olarak söyleyeyim. Şimdi ikinci tarafa geldiğimizde çok yoğun, ikinci yatırım enstrümanına geldiğimizde çok uygun, geleceği sağlam, büyümesi devam eden ve altı çizili şekilde söylüyorum, değerlemesinin altında kalmış yerli hisse senetleri de burada yine bizim için fırsat oluşturacaktır. Fakat parantez içinde söylemem gerekiyor. Bu yerli hisse senedi oranlarını biraz daha düşük tutmamız gerekiyor. Yani sepetimizin ufak bir miktarını burada tutmamız gerekiyor. Çünkü biz nasıl Amerika'yı bir sene geriden takip ediyoruz dedik. Amerika'nın 6 ay, 8 ay hatta bir sene önce başladığı faiz arttırımı dönemine biz daha yeni başlıyoruz. O yüzden bu faiz arttırımından borsa tam manasıyla dip seviyelerini görerek nasibini almamıştır. Daha oralara gideceğiz. O yüzden buralardan birkaç kademe atabiliriz ama daha dipte yolumuz olduğunu bildiğimiz için düşük kademede duracağız. Hangi tip hisselerdi? Tekrar söylüyorum. Geleceği sağlam, büyümesi devam eden ve değerleme altı kalmış şirketler bizim için burada çok sağlıklı olacaktır.
Bir diğer üçüncü yatırım enstrümanımıza baktığımız zaman burada bizleri %45-55 bandında alınan mevduat faizleri karşılıyor. Bu mevduat faizlerini değerlendirmek de bizim için çok sağlıklı olacaktır. %45-55 arası dediğimiz bayağı kuvvetli bir orandır diyebiliyorum. Devam ettiğimizde karşımıza ufak bir miktar parayla emtia ürünleri çıkıyor. Bu emtia ürünleri aslında bizim bu portföyümüzün, bu sepetimizin hedge mekanizmasını sağlıyor. Önümüzdeki videolarda ben size burayı böyle bir yuvarlak sepet içerisinde belli yüzdelerle de vereceğim ama bugün ana noktamızda Amerika'yı geriden takip ettiğimizi, yüksek faiz ortamında nasıl değerlendirmeler yapabileceğimizi ve gelecek konjonktürün bizden neler beklediğini anlatmak istedim. Genel bir konjonktür analizi yapmak istediğim için yüzdelerle, oranlarla sizin kafanızı karıştırmak istemiyorum ama önümüzdeki günlerde bunu yapacağız. Şimdi bu ufak bir miktarda emtia ürünleri bizim portföyümüzü neden hedge ediyor? Çünkü olası bir krizde, savaşta gıda emtiaları başta olmak üzere emtiaların yukarı doğru hareketlendiğini görüyoruz. Bu bir noktası. Diğeri dolar taraflı oldukları için yine dolar tarafını hedge etmiş oluyorlar ve düşük oranlarda da olsa bizim portföyümüzü hedge etmeye çalışıyorlar. Bu yüzden emtia ufak miktarlarda da olsa emtia ürünleri de yine sepetimizde yer almalıdır diyorum. Bir diğer baktığımız nokta dipten beri kademe atalım dediğimiz kripto paralar. Ben hatırlarsınız ki epey süredir söylüyorum. Kripto paralar yükselmiyor. Kripto paralara yine yatırım aracı olarak görmesek de belli bir miktarlarda giriş yapmak sağlıklıdır diyeceğimiz. Burada yine dediğim gibi aşağılardan yani 20 bin 25 bin dolarlar bandında aldığınız kripto paraları yenisini eklemeseniz dahi taşımanız da sağlıklı olacaktır. 50-60 bin dolarları 2024 yılı içerisinde görmesinin çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum diyebilirim. Bir kere ucuz kalması buradaki en önemli etmenlerden bir tanesidir diyebilirim. Gelelim son yatırım enstrümanımıza. Burada da arbitraj fonlarını göreceğiz. Şöyle açtığımızda görebileceksiniz. Mesela Hedef portföyüm var, İstanbul portföyüm var, Ünlü portföyüm, birçok portföy şirketinin var. Biz mesela nereden bakalım? Mesela Hedef portföyün Algo Everest İstatistiksel Arbitraj Hisse Senedi fonuna baktığımız zaman ki bunlar dediğim gibi bir sürü fon yönetim şirketinin bir sürü farklı başlık altındaki arbitraj fonları var. Buradaki arbitraj fonunun asıl mantığı aslında mevduat artı 1, mevduat artı 2, mevduat artı 5 getirmesidir. O yüzden burada mevduat alternatif olarak da yine iyi ve sağlam getirili arbitraj fonlarını seçmek de bizim için faydalı olacaktır. Demek ki şöyle hızlıca bir özetleyecek olursak videomuzu, yüksek faiz ortamları, yüksek enflasyon ortamları gibi değildir. Ne alsam para kazanıyorum dönemi yoktur. O yüzden inceleyip sık dokumamız gerekiyor, bu bir. İkincisi, ABD'yi bir sene geriden takip ettiğimizi ve ABD borsalarının ve piyasalarının başına gelenin bizim de bir sene rötarlı şekilde başımıza geleceğini bilmeniz gerekiyor. ABD bu işlerde sonlara yaklaştığı için yabancı hisse senetleri güzel fırsatlar oluşturuyor diyebildik. Bunun yanı sıra çok uygun geleceğe sağlam yerli hisse senetlerine düşük oranlarda kademe atmak faydalı dedik. %45-55 bandında alınan mevduatlar bizim için sağlıklıdır. Ufak miktar emtia ürünleri yine portföyümüzde bulunmalıdır. Dipten topladığımız kriptoları taşımaya devam etmeliyiz dedik ve iyi sağlam getirili arbitraj fonları da yine bu portföyleri hedge etmek ve 2024'te alım gücümüzü korumak için bizlere sunulan en güzel yollardan bir tanesidir diyebiliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Gerçekten bu videoyu özümseyerek, anlayarak dinlediğiniz zaman 2024'teki bu zor senaryodan alım gücünüzü koruyarak hatta arttırarak çıkmanız mümkün olacaktır diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.